Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz motifin anlatımını yapacağım. Bu şekilde birleştirdim ben buraya kadar. Motif çok kolay, çok basit bir model. Bunu kendim tasarladım. Başka bir yerde görme şansınız yok. Herkesin rahatlıkla örebileceği bir model. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bu şekilde baklava dilimi şeklinde olacak mesela bu. Ama siz yuvarlak da yapabilirsiniz. Mesela şunu görmeyin. Böyle ortadaki motif etrafına komple ekleyerek daha büyük yuvarlaklar elde edebilirsiniz. Baklava dilimi şeklinde yapabilirsiniz. Bluzlar, yelekler yapabilirsiniz yine. Şöyle bir şekilde yaka yapabilirsiniz ve yakaları kapatmak için kullanılan yakalardan. Evet, başlayalım şimdi yapılışına. 6 tane zincir çekiyorum önce ortası için. Küçük bir motif çabucak bitiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çekiyoruz. İlk zincirin içine giriyoruz. Birleştirdik. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Boşluğun içine batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Zincir birinci trabzanım, ikinciyi yapmış oldum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 tane trabzan yapıyoruz bu şekilde. 16. trabzanı yaptıktan sonra ilk trabzanın üzerine batarak şu şekilde birleştiriyorum. Buradan 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Hemen bir sonraki trabzanın üzerine batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Bu son yaptığımız trabzanın hemen arkasındaki boşluğa batarak, yani şu trabzanın üzerine tekrar 6 tane trabzan yapacağız. Birincisini zincir çekerek yaptık. Boşluğa batarak yapıyoruz. 2 diyerek saymaya başlıyoruz. 3, 4, 5, 6. Şimdi alt sıradan bir yuva atlayıp ikinci yuvaya batıyorum. Tığı dolamadım. Bir sık iğne yaparak buraya birleştiriyorum. Birleştirdiğim yerden yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Bir sonraki yuvaya batıyorum şimdi. Bir trabzan yapıyorum. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Boşluğun içine batıyorum. Yaptığımız trabzanın hemen arkasına doğru batıyoruz. 2 diyerek saymaya başlıyorum. 3, 4, 5, 6. Şimdi bir tane yuva atlayıp bir sonrakine batıyorum. Buraya birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi atlamıyoruz. Hemen sıradaki yuvaya batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde etrafını dolanıyoruz. 3 tane zincir, 5 tane böyle dolgumuz olacak. 2, 3, pardon, şöyle 4, 5, 6. Tekrar bir tane atladım, bir sonrakine battım. 1, 2, 3, 4 zincir, bir doladık. Hemen yanındaki yuvaya batıyoruz. Bir trabzan. 1, 2, 3 zincir, tekrar boşluğa batıyorum şimdi. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir tane atlıyoruz bir sonrakine. Evet, 4 taneyi tamamladım. Şimdi 5. yapacağız. Yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen 2 sırada bitiyor arkadaşlar model. Bir trabzan, 3 zincir. Arkasına boşluğa batıyorum. 2, 2 dedik. 3, 4, 5, 6.
Şimdi bir atlıyoruz, bir sonrakine batıyoruz. Bu şekilde ortayı bitiriyoruz. Hemen buradan şimdi 6 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Şuradaki boşluğa bakın. Buradaki boşluğa batıyorum. Pardon, böyle yapmıyordum. Özür diliyorum. İpi taşımam gerekiyordu. Şöyle taşıyalım. Boşluğun ortasına bu şekilde ipimi getiriyorum. Evet, şöyle buraya kadar ipimi getirdim. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Şimdi şurada yaptığımız dolguların tepe noktasına zincirle çıkmıştık ya, trabzanı yaptıktan sonra 3 zincir çekmiştik. Buraya batıyorum tepesine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Buradaki trabzanların tam ortasına sayacak olursak 1, 2, 3 tam şuraya batıyorum. Bir sık iğne. Şimdi motifin tamamını yapacağım ben size. Sonra söküp birleştireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Şimdi geliyoruz buradaki boşluğa. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Şimdi buradaki tepe noktasına. Şöyle 3 tane boşluk oluşacak her dolgunun arasında. Tekrar şimdi 6 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3.'ye tam orta kısmına denk gelecek şekilde batıyoruz. Bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi buradaki boşluğa batıyoruz. Bir sık iğne ile birleştiriyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Dolguların tepe noktasına giriyoruz. Bir sık iğne. Aynen bu şekilde diğer köşeleri de tamamlıyoruz. 3, 4, 5, 6 zincir. Hep 6 zincir. Trabzanların ortasına batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir ve buradaki boşluğa 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir tepeye 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir trabzanın üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6 boşluğa 1, 2, 3, 4, 5, 6 trabzanların tepesine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tekrar. Evet, şimdi bitişe geldik. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Şurada ipimizi taşımıştık boşluğun ortasına kadar. Taşıdığımız noktaya batıyoruz. Bu şekilde birleştiriyoruz. Burayı da tamamlamış oluyoruz. Evet, motif bu şekilde. Tamamını bu şekilde örüyoruz. Hemen iki sırada, hatta 1, 2, 3 diyelim. Son sırayı saymaya gerek yok. Zincirle dolanıyoruz çünkü. Bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi şu kenarlardan 1, 2, 3, 4, 5 tane kenarı var. Şu kenarlardan 3 tane boşluktan birleştiriyoruz sadece. Her kenarı 3 boşluktan birleştiriyoruz. Şöyle birleştirdim ben, bakın. 1, 2, 3 boşluktan buraya birleştirdim. İkinci motifi yaparken yine 1, 2, 3 boşluktan buradan, 3 boşluktan da buradan birleştirdim. Şimdi şuraya mesela burayı 4 sıra yapacak olursak şuradan birleştiriyoruz. Sonra araya motifler geliyor. Buraya geliyor. 4'e çıkıyor. Ben şimdi şuradan size birleştirmeyi göstereceğim. Örerken daha iyi anlayacaksınız zaten. Bunu sökelim. <clears throat> Tek bir kenardan birleştirme yapalım. Hatta şuraya kadar sökelim. Şu tepe noktaya kadar söktüm şimdi. Birleştirirken 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincir. Şuradan 1, 2, 3 taneden birleştireceğim. Motifler ters yüzü birbirine bakacak şekilde getiriyoruz. İlk boşluğuna giriyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Sonra tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. Yani 6'ya tamamlıyoruz yine zincirimizi. Burada geliyoruz, trabzanların üzerine batıp birleştiriyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Geliyoruz, burada sıradaki boşluğumuz belli, batacağımız yer. Buraya birleştiriyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. Geliyoruz boşluğa. Örme şeklimiz aynı. Birleştiriyoruz. Burada da yine 6 zincir çekip buraya batıyorduk. Yine 3 zincir çekiyoruz. Buradaki boşluğa batıyoruz. Bir sık iğne ile birleştirip 3 tane daha zincir çektim. Tepe noktasına batıyorum. Birleştiriyorum. Şimdi bir ara motif olsaydı burayı yaparken de diğerini aynı şekilde şurada birleştirdiğimiz gibi birleştiriyorduk. Bu kenar motif, şimdi ara değil. Mesela ikinciyi bir daha yaptığımda hem buraya hem de buraya birleştireceğim. Evet, şimdi burayı tamamlayalım. Birleştirme işimiz bitti. 6 zincirle devam ediyorum.
İpi taşıdığımız noktaya batıyorum, birleştiriyorum yine aynı şekilde. Bir tane de zincir çektim ve ipimizi kesebiliriz. Evet, bu şekilde. Şimdi dörtlü yapmak istersem şuraya bir tane daha eklemem lazım. Buraya ekliyorum, sonra buraya bir motif yapıyorum, sonra buraya. Evet, şimdi ipimizi gizleyelim. Tersini çevirip şuradan birkaç ilmek gizleyerek bitiriyoruz arkadaşlar. Çok kolay, basit bir model. Dediğim gibi birleştirme şekillerini farklılaştırarak birçok şey yapabilirsiniz. Ortayı da zaten trabzanların arasında gizledik. Bu şekilde güzel bir model. Kenar için sadece sık iğne gitmeniz yeterli. Komple bir sık iğne gittiğinizde kenarlar daha tok ve daha güzel dururlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim tabii ki. Şimdi hemen arkasından gelecek modeli göstereyim. Takip eden arkadaşlar için şöyle bir model çalıştım bakın. Bu da çok güzel. Bunu da kendim tasarladım bu şekilde. Evet, bunu bir sonraki videoda yapımına geçeceğiz. Şimdilik bu kadar diyorum. Hoşça kalın. Daha güzel modellerde görüşmek üzere.